Sürüyorum ölüme, kırıyorlar önüme. Benim dolu zaten leş, asla istemesin içine bile girmek. Dışarıdan görünürüz hepimiz tek. Piyasanın kanına panzehir gibi gireceğiz. Sürüyorum ölüme, kırıyorlar önüme. Benim dolu zaten leş, asla istemesin içine bile girmek. Dışarıdan görünürüz hepimiz tek. Piyasanın kanına panzehir gibi gireceğiz. Arıyorum nitelikli birini karşıma. Yok ki nitelikli, hepsi Hasan'a aşıklar. Var dolu çocuklar ve de sokak başındalar. Elinde bir torba çek çek küçücük ve açar biz. Sokağa alışanlardanız. Site çocuklarını kışkırtırım. Onlar da para, bende rhyme'lar bitmez asla ama şunu unutma. Rap ister yetenek, o yüzden geçelim bizden başa. Beni tanımaz ve yargılar. Üstümde tüm kaygılar. Ben bir şah ya da kral olmasam da onlar saçmalayıp dursunlar. Mutlu gibi görünüyorsam anlayın ki mutsuzum. Ve ne olur uzandayım, biraz yorgunum. Beni bir salın yeter, kaldım soluksuz. Geceleri yapmam, gündüz yatarım. Çünkü bir ay parçasına aşık olmuşum. Neler farkındalık oluşturdun. Var herkese bitmeyen sorunlarım. Ve yok asa bunun sonu yarın. Sevmediklerim gittikçe çoğaldı. Diyemem bitemem, gideriz geliriz, yine de sevmişim seni. Giderek gelerek incelemelerde yine de sonucu bilmişim. Birine sorup da yine de bitmişim. Kim bilir daha kaç kişi yaşadı böyle bir şey. Ben yaşadım, o da yaşadı. Demek ki dünyanın kanunu bu sikiklik. Yaşadım ben direnip direnip. Şu an kimse bozamaz moralimi. Beni ve bırakma elimini. Deliriyordum geçti ve bitti gitti gidenler. Bitirmek istiyor sadece kendilerini. Yapmadım diye gitti. Derdime dert mi gitti istiyor. Siktirip gitti. Siktirip gitti. İsteyen siktirip gitti. Sürüyorum ölüme, kırıyorlar önüme. Benim dolu zaten leş, asla istemesin içine bile girmek. Dışarıdan görünürüz hepimiz tek. Piyasanın kanına panzehir gibi gireceğiz.